İki tane genç, 25 yaşlarındaki genç dükkanımıza gelerek bazı şeyleri burada tarttırmalarına rağmen herhangi bir şey almadan dükkandan ayrıldılar. Buradaki çalışan arkadaşları önünü kapatarak kasamızın ve tezgahımızın üzerinde olan telefonu çaldı. Ve biz de bununla alakalı gerekli olarak işlemleri yapmak üzere polise bildirdik. Bu konuda da Osmaniye'de başımıza devamlı bu şekilde olaylar gelmekte. Daha önce yine böyle bir şey olmuştu. Fakat dükkanımızda güvenlik kamerası olmadığından dolayı bunu tespit edememiştik.